Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adı nesne görevinde kullanılmıştır? Yüklemi bulacağız, özne ve nesneyi bulacağız. Nesnenin zamir olup olmadığına bakacağız. Romanın ikinci bölümündeki olaylar orada geçmiş. Geçmiş yüklem. Romanın ikinci bölümündeki olaylar özne. Nerede? Orada. Bu bir zamirdir ancak dolaylı tümleçtir. Duyduklarını herkese anlatmış ne yazık ki. Anlatmış yüklem, kim, o, gizli özne, neyi anlatmış? Duyduklarını. Burada nesnedir ancak zamir değildir. Hangisi derse geç kalmayı adet edinmişti? Adet edinmek bir yüklem. Adet edinen kim? Hangisi sorusu burada öznedir. Neyi? Derse geç kalmayı. Burada nesnedir ancak zamir yoktur. Birisi sürekli müdürü arayıp duruyordu. Arayıp durmak yüklem. Arayıp duran kim? Birisi özne. Bu zamirdir. Belgisiz zamirdir ancak özne görevinde kullanılmıştır. Müdür burada nesnedir. Belirtili nesne. Geçen hafta gittiğim toplantıda onu görmüştüm. Görmüştüm yüklem. Görme işini kim yapıyor? Ben. Burada gizli özne. Ne zaman? Geçen hafta. Zarf tümleci. Nerede? Gittiğim toplantıda. Dolaylı tümleç. Kimi görmüştüm? Onu. Nesne mi? Evet, burada nesne olarak kullanılmıştır ve bir zamirdir.